Doktor Çehov'dan Öyküler. Anton Çehov. Cerrahlık. Çiftçiler Birliği Hastanesi. Evlenmek üzere izne ayrılan doktorun yerine hastaları sağlık memuru Kuryatkin kabul ediyor. Kuryatkin yıpranmış bir ceket ile eski püskü bir pantolon giymiş, kırk yaşlarında şişmanca bir adam. Duruşunda görevine düşkün, yardımsever bir insan görünüşü var. Sol elinin orta ve işaret parmakları arasında tuttuğu sigara çevreye pis kokular saçıyor. Belinde geniş, meşin bir kemerle sıktığı kahverengi bir cübbe giymiş, uzun boylu, çam yarması gibi iri bir adam olan Zangoç von Miklasov muayene odasına girer. Zangoç'un yarı kapalı duran gözüne perde inmiş, burnunda uzaktan iri bir sineğe benzeyen koyu bir ben var. Muayene odasına girince istavroz çıkarmak için gözleriyle aziz tasviri arar ama bulamayınca tezgahtaki ketçap şişesine dönerek istavroz çıkarır. Sonra kırmızı bir bohçaya sardığı ekmeği oradan alır, okuyup üfledikten sonra sağlık memurunun önünde saygıyla eğilir, götürüp masanın üstüne koyar. Sağlık memuru esneyerek, "Oo, saygılar bizden efendim," der. "Şikayetiniz nedir?" "Kutsal pazar gününüz hayırlı olsun Sergey Kuzmiç. Merhametinize sığınıyorum. Zebur'da çok doğru olarak belirtildiği gibi içeceğime gözyaşı katıyorum. Geçenlerde bizim hatunla oturmuş çay içiyorduk. Oo tanrım, boğazımdan bir damlası geçse bari. Yatıp oracıkta ölsem daha iyi. Aman o ne ağrı, o ne sancı. Yalnız dizim olsa gene iyi. Bütün şu tarafım sızım sızım sızlıyor. O sızıya kimse dayanamaz. Oradan da kulağıma vurmaz mı? Çivi mi desem, beni bağışlayın, kazık mı desem, sanki böyle bir şey çakılmış, kulağımın zonklayıp duruyor. İşlediğim günahların cezasıydı belki de. Ah Sergey Kuzmiç, günahlarımız, hep günahlarımız yüzünden tembellik ediyoruz. Papaz efendi ayin sırasında bir de bana çıkışıyor. Yefim, kekeme mi oldun, nedir? Okuduğun ilahilerden bir şey anlaşılmıyor diye. İnsan doğru dürüst ağzını açamazsa bağışlayın beni. Bütün gece gözümü kırpmazsa nasıl düzgün ilahi okuyabilir?
Hmm. Oturun. Açın ağzınızı. Von Miklasov oturur, ağzını açar. Kuryatkin'in kaşları çatılır. Zangocun açılmış ağzına bakınca sigaranın ve yılların sararttığı dişlerin arasında kocaman kovuğu bulunan bir diş görür. Baş zangocun tavsiyesine uyarak hardal kökü ile vodka koydum ama bir yararı dokunmadı diye anlatır zangoç. Kulakları çınlasın. Glikeriya Anisimovna da Aynaroz Dağı'ndan getirdiği ipliği bileğime bağlayıp ağzımı sıcak sütle çalkalamamı öğütledi. İpliği bileğime bağladım ama sıcak sütle gargara yapamadım. Tanrı'dan korktum. Olur, a perhizim bozulur diye. Boş inançlar bunlar. Hepsi boş inançlar. Dişinizi çekmek gerekiyor. Yefim Mihayiç. Siz bilirsiniz Sergey Kuzmiç. Çekmek mi gerekiyor? Yoksa damlayla filan ağrıyı dindirmek mi? Siz daha iyisini bilirsiniz. Bunun öğrenimini gördünüz. Sizler gibi veli nimetimizi Ulu Tanrım uzun ömürler versin diye gece gündüz ölünceye dek dua etmek boynumuzun borcudur. Sağlık memuru ezilip büzülür. Canım, bizim yaptığımız nedir ki? Önemli değil bunlar. Hiç önemli değil. Sonra dolabın yanına gidip içindeki aletleri karıştırarak bütün iş biraz alışkanlık edinmekte, biraz da bilek gücünde. Elime şöyle bir tükürdüm mü tamam. Geçenlerde toprak ağası Alexander Ivaniç Yegipetski gelmişti. Dişi ağrıyordu. Eğitim, öğrenim görmüş bir adam. Her şeyi sorup öğrenmek ister. İşin girdisini, çıktısını anlamaya çalışır. Öyle de kibardır ki, elinizi sıkmadan, hal hatır sormadan derdini anlatmaya kalkmaz. Tam yedi yıl Petersburg'da oturmuş. Tanımadığı profesör, ünlü adam kalmamış. Dişiyle epeyce uğraştım. Yalvarıp yakarıyor. Tanrı aşkına Sergey Kuzmiç, beni bu dişten kurtarın, çıkarıp atın diyor. Niçin çekmeyeyim? Çekmek zor bir iş değil. Ama önce durumu iyice anlamak gerekir. Anlamadan yapamazsın. Dişler çeşit çeşittir. Kimini kerpetenle çekersin, kimini çatal ayakla, kimini de keskiyle. Dişine göre. Sağlık memuru çatal ayağı alıyor, bir süre şaşkın şaşkın bakıyor alete, sonra onu bırakıp kerpeteni alıyor. Elinde kerpetenle zangoca yaklaşıyor. Hadi bakalım, ağzınızı adam akıllı açın. Şimdi biz onu tuttuğumuz gibi çekeriz. Elimize şöyle bir tükürdük mü? Yalnız diş etini biraz kesmek gerekecek. Sonra dimdik yukarı kaldırdık mı işi bitirdik.
Diş etini kesmeye koyulur. Siz bizim veli nimetimizsiniz. Bizim gibi budalalar ne anlar böyle şeylerden? Ulu Tanrım sizlere her türlü bilgiyi bağışlamış. Ağzınız açıkken konuşmayın. Bu dişi çekmek zor değil. Bazen öyle dişler olur ki yalnız kökü kalmıştır. Elime şöyle bir tüküreyim de siz bakın o zaman. Kerpeteni zangocun ağzına sokar. Durun, kıpırdamayın. Size kıpırdamayın dedim. Bu diş elimden kurtulamaz. Kanırtır. Asıl iş ta dipten yakalamakta. Asılır. Dişin ucu kırılmasın diye uğraşıyorum. Aman Tanrım, kutsal anamız. Uy! Ne oluyor yahu? Ne yapıyorsunuz? Ellerimi tutmayın. Dişe bir daha asılır. Şimdi çıkarırım onu. Kolay iş değil ki. İsa babamız. Of, anacığım. Hadi çeksene şunu. Ne uğraşıp duruyorsun? Ne sandın ya? Cerrahlık kolay mı? Birden olmaz ki. Şimdi görür o. Von Miklasov dizlerini kaldırıp dirseklerine dayar. Parmaklarıyla garip hareketler yapar. Gözleri fal taşı gibi açılır, kesik kesik solumaya başlar. Kırmızı yüzü ter içinde kalmış, gözlerine yaşlar dolmuştur. Kuryatkin burnundan solur. Zangocun dişine habire asılır. Acı verici bir yarım dakika bu uğraş içinde geçer. Derken kerpeten çat deyip dişten kurtulur. Zangoç ağrıya dayanamayıp yerinden sıçrar. Parmaklarını ağzına kaldırır. Ne yazık ki çürük diş eski yerindedir. Hem ağlamaklı hem de alaycı bir sesle "Heh, çekmiş" der. Sana da öbür dünyada böyle çektirsinler emi? Madem beceremeyecektin, ne diye girişten bu işe? Dünyamı kararttın be adam. Eksik olma. Sağlık memuru kızarır. Sen de ne diye ellerinden tutuyorsun? Ben dişini çekmeye çalışıyorum. Sen dirseğimi dürtüyor, budalaca laflar söylüyorsun. Salak. Sensin salak. Cahil köylü. Sen böyle şeylerden ne anlarsın? Dene de bir görelim. Bu iş kuleye çıkıp çan çalmaya benzemez. Madem beceremeyecektin, ne diye giriştin bu işe? Başıma bilgiç kesildi. Toprak ağası Alexander Ivaniç Yegipetski'nin dişini çektiğimde adamın gıkı bile çıkmadı. Bir kerecik bile dokunmadı elleriyle. Otur hadi. Otur diyorum sana. Amanın, dünyayı gözüm görmüyor. Dur da biraz kendime geleyim. Ah. Oturur. Fazla uğraşma. Çekiver gitsin. Birdenbire asıl.
Tereciye tere satma. Aman tanrım, ne cahil adamlara çattık. Bunların yanında çıldırmak işten bile değil. Açsana ağzını. Kerpeteni Zangoc'un ağzına sokar. Şaka mı sandın? Cerrahlık bu. Kutsal kitap okumaya benzemez. Kanırtır. Kımıldama. Anlaşılan zorlu bir iş bu. Kökleri ta nerelere gitmiş. Kımıldama diyorum sana. İşte böyle. Kıpırdanma. Bir çatırtı işitilir. Hay aksi şeytan. Böyle olacağını biliyordum. Von Miklasov bir süre bayılmış gibi kıpırtısız durur. Adamcağız ne yapacağını bilememektedir. Çevresine alık alık bakınır. Solgun yüzünde terler birikmiştir. Sağlık memuru hastasına dönerek mırıldanır. Keşke çatal ayak kullansaydık. Ne terslik. Biraz kendine gelen Zangoc'un ilk işi parmaklarını ağzına sokmak olur. Ağrıyan dişinin yerinde iki sivrilik durmaktadır. Şeytanın dölü, Yezid! Sağlık memuru kerpeteni dolaba koyarken sen istediğin kadar söv der. Eline ne geçecek bilmem ki. Cahil herif. Papaz okulunda yediğin kızılcık sopaları az geldi herhalde. Toprak ağası Alexander Ivaniç Yegipetski yedi yıl Petersburg'da yaşamış. Görgülü, bilgili bir adam. Yalnız sırtındaki giysi yüz ruble eder. Ama o bile sövmedi bana. Sen kendini ne sanıyorsun? Korkma, hemen gebermezsin. Zangoç okunmuş ekmeği masanın üstünden alır, eliyle yanağına tuta tuta evine yollanır. bin sekiz yüz seksen dört.